King Tayfa düşmanı hakla, boş boş durma, videomu like'la. Merhaba arkadaşlar ve koltuktan kayanlar. Arkadaşlar bir şey söyleyeceğim. Ben bu oyunda birazcık ilerlemiştim ama ne oldu bilin bakalım. Ne oldu? Kaydı başlatmayı unutmuşum ya. Kaydın birazdan çekmişim, diğerini çekmemişim ya. Arkadaşlar iyi ki de çekmemişim. Orada adımı yazıyordum ya. Adımı yazdığım videoyu ben niye çekeyim ki zaten? Adımı yazmışım. İyi ki ben kaydı başlatmamışım orada. Niye arkadaşlar biliyor musunuz? Çünkü oradaki bizi kendimizi tanıttığımız video en özel video olacak. Arkadaşlar şöyle bir yıl sonra o video silinecek arkadaşlar. 2 yıl sonra da bizi asla tanıyamayacaksınız. Çünkü arkadaşlar yüzümüzü göstermememiz lazım yani. Her kanal bunu yapıyor. Biz de yapalım yani. Ne olmuş? Yüzümüzü falan göstermeyeceğiz. Yani hiç umut etmeyin. Yüz falan gösterilmiyor. Şimdi başka bir hızlı maça geçtik. Arkadaşlar bu arada bunu Allah kahretsin, adam bana fake attı ya. Adam fake attı kolay. Şurada bana fake atarsın ha. King Tayfa'ya fake atacak adam daha tabutunu hazırlayacak. Tabutunu kazacak. Tabutunu kazdıktan sonra kendisini silahla vurup öyle geçecek tabutuna. King Tayfa'ya hiçbir şey yapamazsınız. Direkt hepinizden içinizden geçeriz. Bak şimdi bunun da içinden geçeceğim sizin gibi. Al bak geçtim. Arkadaşlar bu hiç özür dilerim. Burayı kesmeye çalışacağım, özür dilerim ya. Burayı dediğim için özür dilerim. İçinden geçme derken şu anlamda yani ölme manasında kullandım. Yani başka manada zannetmeyin. Yani küçük izleyicilerimiz var yani bu lafları öğrenmesin diye. O ölme şeyiyle yani küçük izleyicilerimiz olabilir. O yüzden bu manayı şey diye kullandım yani ölme manası diye. Yani bu kelimeyi duymadınız, söylemedim duymadınız yani ölme anlamıyla kullanıldı yani böyle bir. Dur şeyi aşağı çekeyim. Tamam. Arkadaşlar bu arada Mobizen'den çekiyorum bu videoları ya. Bak şurada M işareti var ya, Mobizen işte o. Oradan çekiyorum. Bakalım 2.40 yani 2 dakika 43 saniye gitmiş. Benim videolarım 10 dakika oluyor ama değişebilir yani. Arkadaşlar nasıl fark ettiğimi bilirseniz bir baktım Mobizen yerine. Baktım arkadaşlar kayıt tuşu yok. Orada aşağıda saniye saymıyor. Ben de dedim ben şey mi kaydetmedim videoyu. Bu arada hiç kimse Japonya'da Çinler Şimdi de şeye bulaşamaz. King tayfaya. Japonlar sizin samuray kılıcınız olabilir ama bizim de Osmanlı şamarımız var. Yani bize işlemez Japon kılıcı falan. Yani gelir deşeriz. Aa bak bu adam da gitti mesela. Çok hızlı kasılacağım gibi gözüküyor. Bu oyunu bitireceğim ya. 2 dakikada bu oyunda pro olacağım ya. Bu ne ya arkadaşlar ya? Ya bir tık yapıyorum direkt herkes ölüyor ya. Bakın şimdi bir tane cümle kuracağım. Bakın şimdi şöyle bir cümle kuracağım. Merhaba arkadaşlar diye cümle kuracağım, adam ölecek. Merhaba arkadaşlar, yok o kadar da değilmiş ya. Ulan Allah kahretsin bir çevirseydi. Şimdi bir tane cümle kuracağım, adam ölecek. Selamun aleyküm ya, ne yapıyorsun? Ha bak. Şimdi şey <laughs> diyecek arkadaşlar. Sen cümleyi tabii ki uzun kurdu. Tabii geberir adam.
Ay aşkım.
Abicim ben ne yapabilirim? Aklıma bu geldi.
Aşkım benim be. Bu sevgililer gününde aşık olunacak çeşit çeşit teknolojik hediyeler MediaMarkt.com.tr'de.
Neyse bunu kısım.
Acele et.
Arkadaşlar soru cevap gelmeyecek bu arada ya. Yüzümüzü göstermememiz lazım. Soru cevap gelirse ona ayrı video yaparım. Yani yüzümü göstermeden soru cevap yapacağız ya artık yani. Soru cevap soruları ben kendim hazırlayacağım. Belki benimle ilgili soruları bulabilirsiniz. Yani ben kendim hazırlayacağım soruları yani. Ya çünkü yorum atmıyorsunuz ki. Ben de kendim hazırlıyorum yani. Bir tane yorumunuzu göreyim yani. Bir yorumunuzu göreyim arkadaşlar. Dünyalar benim oluyor. O kadar söylüyorum. Yorum atmıyorsunuz ki siz ya. Yorum atmıyorsunuz ya. Laz'a o kadar yorum atıyorsunuz. Bana niye atmıyorsunuz daha? Ya Laz benimle dalga geçiyor. Seni... Neyse. Lazali dalga <laughs> geçecek resmen benimle ya. Ya adam Laz bende Laz utanmasa, Lazali diye YouTuber var. O utanmasa arkadaşlar ben neyse. Bunda nasıl başa çıkacağım ya ben? Çıkamam ya. Wow. Bu oyun da güzelmiş. Çık çık. Bu oyun da güzelmiş. Birader ben böyle yapmayacağım ki ya şunu. Az kalsın, az kalsın siliyordum ya. Çık çık. Birazcık arkadaşlar bu oyunu da oynayayım ben. Yok ya şey geçiyor ya direkt. Direkt Play Store'a geçiyorum. Kaybettim.
Neyse arkadaşlar, bu videoda bu kadar olsun. Şimdi görüşürüz. Ne oluyor ya? Şöyle yap.